Merhaba arkadaşlar, ben Büşra. Ee, bu dönem Halk Sağlığı Hemşireliği dersinde stajımıza okullarda çıkıyoruz. Ee, alışkın olmadığımız bizim için farklı bir deneyim oldu okullarda bu yaş grubuyla çalışmak. Ee, benim sınıfım özel eğitim sınıfıydı. İşitme engelli özel eğitim sınıfıyla çalıştım. Ee, bu yaş grubuna özellikle özel eğitimi, özel gereksinimleri olan öğrencilere nasıl interaktif, daha farklı bir şekilde eğitim verebiliriz, nasıl kalıcı etkiler yaratabiliriz hayatlarında, bu konuda daha fazla çalışmış olduk. Kendimi bu konuda geliştirdiğimi düşünüyorum. Yetişkinlere verilen eğitimden ziyade çocuklara verilen eğitimlerde dikkat etmemiz gereken konular, bilişsel alandan duysal alana geçmemiz, duysal alanda onlara eğitim vermemiz ve onları teşvik etmemiz konusunda bizim için çok yararlı bir staj oldu. Onun dışında genel olarak kuruma da interaktif yöntemlerle eğitimler verdik. Okulda sağlık taramaları yaptık. Bunların okul sağlığı hemşiresinin görevlerinden olduğunu biliyoruz hepimiz. Bu şekilde güzel, verimli bir stajdı. Hocalarımıza danışmanlıklarından ve bize kattıkları deneyimlerden dolayı teşekkür ederiz.
Ben Radife, son sınıf hemşirelik öğrencisiyim. Şu an okul sağlığı hemşiresi için okuldayız. Okulda staj yapıyoruz. Öncelikle buraya gelmeden önce açıkçası benim birazcık önyargılarım vardı ve korkuyordum çünkü hani bu yaş grubuyla hiç daha önce çalışmamıştım ve hastane dışında bir yer olduğu için endişeliydim. Ama benim için çok farklı bir deneyim oldu. Okulda bulunmak çok eğlenceliydi açıkçası. Yaş grupları da sevdiğim yaş grubu olduğu için gayet eğlenceliydi. Eğitim hazırlarken tabii ki zorlandık çünkü daha önceden hiç böyle bir şey yapmamıştık, eğitim hazırlamamıştık. Daha doğrusu çocuk bu yaş grubuna eğitim hazırlamamıştık. Ama hocalarımız sağ olsun bize danışmanlık sağlayarak bize yol gösterdiler. Bu şekilde geçti. Gayet verimliydi, gayet eğlenceliydi, farklı bir ortam. Daha fazla kalmak isterdim, çok hızlı geçti. Güzeldi.
Merhaba, ben Ömer. Son sınıf öğrencisiyiz ve bu dönem halk sağlığı dersinde okullarda uygulamaya çıktık. Geçen dönem internlük süreci olduğu için birazcık adaptasyon sürecinde hepimiz zorlandık. Ama e, halk sağlığının sistemi birazcık hemşirelik tanımlama sistemi olsun, e, eğitim içeriği olsun birazcık daha e, uygulama yönelik olduğu için hocalarımız çok yardımcı oldular bu konuda. E, eğitimler verirken interaktif yöntemlerden yararlandık. Hani videolar hazırladık, maketler hazırladık, yeri geldiğinde panolar hazırladık ve çocuklar bunu e, daha çok e, sevdiler. Çocuklarla çalışmak birazcık daha zor çünkü yetişkinlere alışmışız. Çocukların anlayacağı dili e, seçmek, basitleştirmek biraz daha zorlandığımız şeyler oldu. E, Ama bana çok katkısı olduğunu düşünüyorum.
İletişim açısından kendimi geliştirdiğimi hissediyorum çocuklara yönelik. Bundan sonraki meslek hayatıma olumlu yönde katkısı olacağını düşünüyorum bu stajın. Çünkü bana bir beceri kazandırdığını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Gizem. E, Halk Sağlığı Hemşireliği dersinde Omaha sistemi üzerinden ilerledik. Bu sağlıklı e, veya sağlıksız insan ayrımı yapmadan e, her türlü insanın sağlığı geliştirmesi açısından hemşirelik tanıları oluşturmamıza çok büyük faydası oldu Nanda'ya göre. E, bu yönden dersin iyi geçtiğini düşünüyorum e, ve emeğin önemli olduğunu düşünüyorum. Emek olmadan başarı olmaz.
Merhaba, ben Seher. E, ders uygulaması için e, okul hemşireliğini deneyimledik. E, ve bence çok faydalı oldu. Çünkü okul hemşireliğinin aslında öğrencinin ve ailesinin sağlığını geliştirmek için ne kadar faydalı kullanabileceğini görmüş olduk hepimiz. Yani özellikle veri toplarken aslında öğrenciyi sadece sınıfı ve okul değil, aynı zamanda ailesiyle birlikte de değerlendirdiğimiz ve onlarla birlikte de bilgi topladığımız için daha böyle bütüncül bir şekilde yani hepsini de kapsayan bir bakım yürütme şansımız oldu. Tabii süre biraz kısaydı ve işte koyduğumuz tüm tanılar hakkında çalışamadık ama uzun dönem düşünüldüğünde okul hemşireliğinin ben öğrenci, sınıf ve aile için çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Yani bir şeyler değiştirebileceğini öğrenmiş oldum bu derste. Bunları fark etmem açısından faydalı oldu.
Merhaba arkadaşlar, ben Özlem. Okul sağlığı hemşireliği aslında bizim yabancı olduğumuz bir alandı. Yani dört yıl hastanede çalıştıktan sonra e, farklı bir alana girmek, okula gelmek bize ilk başta da yabancıydı. Kafamızda e, farklı sorunlarla, ön yargılarla buraya gelmiştik. E, ama girince alışıyorsunuz. E, her şey güzel oluyor. Çocuklarla burada çalışmak çok güzel. Onlarla eğlenmek çok güzel. E, sadece idare bakımından e, bazı sıkıntılar olabilir. Sonuçta onlar farklı bir meslek grubu, biz farklı bir meslek grubuyuz. E, ileride okul sağlığı hemşireliği düşünecek olursak e, artı yönleri eksi yönlerinden daha fazla diyebilirim. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Azra. Benim görüşüm ise bence halk sağlığının faydası şu şekildeydi benim için. Hani sürekli stajı hastanede görüyoruz ve hasta bireylerle iletişime geçiyoruz. Bu sefer e, daha çok sağlıklı bireylerle iletişime geçtiğimiz için bence faydalı bir stajdı benim için.
Merhabalar, ben Büşra. Bugün okul sağlığı hemşireliği hakkında konuşmak istiyorum. Okul sağlığı hemşireliği bizim, daha doğrusu benim öğrencilerle iletişimimin ne kadar seviyede olduğunu gösterdi ve bunu iyileştirmem için nelerin gerektiğini, eğitimlerde nasıl etkili olduğunu, etkili iletişimin onu görmemi sağladı. Ee, okulun ve hemşireliğin aslında farklı gözüktüğü ama birbiriyle iç içe olduğunu görmemi sağladı. Tabii okulun getirdiği zorluklar ve e, öğrencilerle oluşan sevgi bağıyla beraber pekiştirerek bu e, stajı bitirmiş olduk.
Merhaba arkadaşlar, ben Hanife. üç yıldır bildiğiniz gibi hastanede staja çıkıyoruz. Son yılımızda da halk sağlığı hemşireliği ile okulda staja çıktık. Başta bu bizim için korkutucuydu, ne yapacağımızı bilmediğimiz için. Ama bir iki hafta sonra alıştık. Önemli olan bu derste planlı ilerlemek, eğitimlerimizi zamanında vermek ve doğru eğitimler yapmak. Planlı ilerlersek bu işin hiçbir zorluğu kalmıyor. En önemlisi de, yani bize katkısı olan şey ise çocuklarla vakit geçirmek, onlarla birlikte eğlenmek ve öğrenmek çok güzel bir deneyimdi. Bazı idari sıkıntılarımız oldu ama grup olarak yine de iyi ilerlediğimizi düşünüyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ruken. Bu yıl halk sağlığı stajına çıktık. Bu staj başında çok komplike geldi açıkçası. Ama daha sonrasında düzenli ve planlı çalışarak aslında çok da kolay olduğunu anladık. Ee, ve bir yandan çocuklarla çalışmak e, ve onlarla güzel vakit geçirmek açıkçası çok güzeldi.
Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Bu dönem halk sağlığı dersinde okullarda staja çıkmamız bizim için farklı bir deneyimdi. Ee, okul toplumu birçok bireyden ve onların ailelerini de kapsadığı için e, eğitimler ve davranış değişikliği oluşturmak bizim için önemliydi. E, okulda stajda olduğumuz süre boyunca onlara katkı sağlamak ve birlikte vakit geçirmek çok güzel ve eğlenceli bir deneyimdi.
Halk sağlığı dersinde başta zorlandım ama daha sonra hocalarımızın da desteğiyle hangi yaş grubuna ne şekilde eğitim vermem gerektiğini öğrendiğimi düşünüyorum.
Halk sağlığı dersinde başta zorlansam da bana birçok şey kattığını düşünüyorum. Otizmli bir öğrenciyle nasıl iletişim kurabileceğimi ve ona nasıl eğitim verebileceğimi öğrendim. Nuriye hocamın desteğiyle.